Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Tarifimizin adı teff tohumlu, yağ yakan, tok tutan yoğurt kürü. Biliyorsunuz ben yoğurt kürlerini çok fazla öneriyorum. Siz de her zaman uyguluyorsunuz, çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bu defa farklı bir besin denemek istedim. Bu tür besinler var ama biraz daha ulaşmak zor olduğu için olabildiğince daha evde bulabileceğiniz malzemelerle çekiyorum ama bir yandan da teff tohumunu benim kontrolüm altında denerseniz, uygularsanız vücudunuza da faydası olmuş olacaktır. Teff tohumunu çok kişi soracaktır. Marketlerde bulabilirsiniz ama özellikle daha büyük marketlerde ararsanız ya da internetten de alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi tarifimize geçmeden önce daha önceki videolarda dediğim gibi eğer merak ettiğiniz konular varsa onları mutlaka aşağı yorum olarak yazın. Yani sorularınızı yazın. Bununla birlikte eğer size yakın bir soru varsa ona like yapın ki en çok beğenilen yorum yukarıya çıksın. Ben de o konuda video çekeyim. Bunu birçok videoda uygulamaya başladık ve benim için de en azından konu belirlemek adına, size faydalı olmak adına güzel oldu. Şimdi o zaman tarife geçmeden önce öncelikle içerisinde kullanacağım besinlerin faydalarından size bahsetmek istiyorum. Yoğurdu biliyorsunuz zaten karın yağlarını yakmada, kan şekerini dengelemede ve tok tutmada gerçekten çok çok etkili. Bunu da biliyorsunuzdur. Ne yapıyoruz? Ben ne istiyorum? Mutlaka sizden ev yoğurdu yapmanızı istiyorum. Ev yoğurdu olursa daha sağlıklı olacaktır. Ama şu pandemi döneminde süt bulup yoğurt mayalamak biraz daha zor olduğu için ne yapabiliriz? Marketten kaymaksız yoğurtlar alabiliriz. Yoğurdun faydalarından sonra ana malzememize geçelim. Şimdi şöyle teff tohumunu göstereceğim ama gözüküyor mu? Biraz daha böyle irmik gibi aslında. Yani yapışkan bir kıvamı var. Bakın hani tek tek dökülmüyor, birbirine yapışmış durumunda. Bunu genellikle ekmek olarak da kullanabiliyorlar. İşte unundan ekmek yapmak gibi ama bizim kendi tam buğday unlarımız var. Onları daha çok kullanıyoruz. Bunu salatalara da katabiliyoruz, yoğurtlara da katabiliyoruz. Teff tohumunun özelliği nedir? Yüksek protein içerir. Karbonhidrat oranı da vardır ama diğer tahıllara göre daha büyük, daha yüksek proteine sahiptir. Kalsiyum kaynağı oranı olarak çok çok yüksektir. Aynı zamanda lif oranı vardır. Ama en önemli özelliği nedir? Kinoa gibi, kara buğday gibi gluten içermez. Biz bunları neden kullanıyoruz? Gluten içermediği için bağırsaklarımız da şişmez ve bağırsaklarda bir ödem oluşturmadığı için de vücudumuzu rahatlatmış olur. Teff tohumunun bir özelliği müsil etkisi vardır. Bağırsakları da bu konuda bağırsakları da hızlandırır ve bu konuda metabolizmamızın hızlanmasına da yardımcı olacaktır. Göreceksiniz tarifin içerisinde yine bağırsak hızlandırıcı başka bir şey kullandım. Teff tohumundan sonra bunun içerisine bizi uzun süre tok tutacak yine sağlıklı yağ koymam gerekiyor. Onu da aynı şekilde daha önceki videolarda daha sık kullandım. Cevizden yapıyorum. 2 tane tam ceviz koydum buraya. Yine sorular olacaktır. Siz isterseniz fındık veya çiğ badem de kullanabilirsiniz.
Şimdi müsilin etkisi demişken, tef tohumun müsil etkisi demişken ne yapacağız? Bağırsakları daha da hızlandırsın diye içerisine taze kayısı koyacağım. Yine soru gelecektir. Kuru kayısı da kullanılabilir mi? Kullanılabilir ama şu anda mevsiminde olduğu için taze kayısı kullanalım ki en azından bağırsaklarımız da rahatlasın. Kayısının dediğim gibi bağırsak hızlandırıcı etkisi vardır ve yüksek derecede A vitamini içerir. Bu yüzden de vücut sağlığına çok çok faydası vardır. Malzemeleri saydım. Bir de şu soru gelecek eminim. Kayısı yerine ne kullanabilirim? Şimdi böyle yaptığım zaman biraz daha tatlı bir tarife benziyor. Öğün yerine bunu yapabiliyoruz. Eğer çok şekerli tatları sevmiyorsanız, bir ana yemek yerine yapacağımız için daha böyle tuzlu bir tarif arıyorsanız bunun yerine salatalık ya da semizotu ne yapılabilir? Kullanılabilir. İsterseniz kayısı çıkıp yerine salatalık, semizotu girebilir. O zaman hemen tarifimizi yapalım. Şimdi ilk yoğurttan başlamak istiyorum. Yoğurdu ekliyorum. Burada yaklaşık olarak 4 yemek kaşığı var. Her zaman söylüyorum yoğurt tariflerinde. Kadınsanız 4 yemek kaşığı, erkekseniz 6 yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Şimdi tef tohumunu nasıl alacağım, ne yapacağım, nasıl kullanacağım? Yani siz bunu marketten aldığınız zaman bu böyle çıtır çıtır bir şey, irmik gibi dediğim gibi gözüküyor. Görüntü olarak da öyle, his olarak da öyle. Bunu ne yapıyorsunuz? Yaklaşık işte 3 yemek kaşığı kullandıysanız onu geçecek kadar biraz daha bir parmak daha üzerinde su koyuyorsunuz ve bunu haşlıyorsunuz. Yaklaşık olarak kaynamaya başladıktan 10 dakika sonra indirebilirsiniz. İndikten sonra süzüyoruz. Yani bunu ne yapıyoruz? Haşlayarak kullanacağız. Haşladıktan sonra kullanıma hazır. Ben buraya 2 yemek kaşığı koymak istiyorum. Şöyle hatta görün buradan kıvamını. Biraz daha yapışkan bir yapısı var. Bu şekilde 2 yemek kaşığı kullandık. Sonra kayısımı ekliyorum içerisine. Cevizi biraz daha sonra ekleyeyim. Şimdi bunu böyle bir karıştıralım. En sonunda cevizleri ekleyelim. Şimdi karışımımız hazır hale geldi. Dediğim gibi tef tohumunu haşlayarak kullanıyoruz. Bu şekilde yoğurtla karıştırıyoruz. Kayısımızı da ekliyoruz. Cevizimizi de ekliyoruz ve tarifimiz hazır. Şimdi nasıl kullanmalıyız, gün içerisinde neler yemeliyiz onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki yoğurt tariflerimi ben akşam yemeğinin yerine kullanıyorum. Akşam yemeği yerine kullandığım için de fark ediyorsunuzdur. İçerisine hep bizi tok tutacak bir tahıl koymaya veya protein kaynağı koymaya dikkat ediyorum. Daha demin de saydığım gibi tefin özelliği nedir? Yüksek protein içerir ve gluten içermez.
Şimdi sabahtan başlayacak olursak sabah kalkıyoruz. Normal bir tane bir haşlama yumurta, erkekseniz 2 tane de yiyebilirsiniz. 1-2 dilim beyaz peynir, 1-2 dilim esmer ekmek, bol yeşillik tercih edebiliriz. Ara öğünü atlıyoruz. Sonra öğlen yemeğinde 8 yemek kaşığı sebze veya bakliyat, yanında bir kase yoğurt diyoruz. Salata serbest, salatayı yemek zorunda değilsiniz. Sonra ara öğüne geldiğimiz zaman bir dilim beyaz peynir, bir dilim ekmek, esmer ekmek olacak veya galeta olabilir veya grisini olabilir. Sonra akşam yemeğine geldiğimiz zaman da bu karışımı tüketmiş oluyoruz. En geç 8-8.30'a kadar tüketelim. Ondan sonra herhangi bir besin alımımız olmasın. Sadece kahve, çay, bitki çayı tüketebiliriz. Bu dediğim şekilde gün içerisinde dikkat ederek uyguluyorsunuz. Ne kadar süre uygulayacağız? Yaklaşık olarak 3 gün üst üste uygulayabiliriz. Şu da çok geliyor. Ne kadar süreyle ara verelim? Haftada 3 defa yapıyoruz. Yani 4 gün normal bir diyet yapacağız. 3 gün bunu yapacağız ama 4 gün tekrar normal beslenerek vücudumuzu tekrar dengeye alıp sonrasında bunu yapabiliriz. Veya ayda 2 kez de yapabilirsiniz. Bunlara dikkat edelim. Önemli bir nokta, bunu bazı kişiler uygulamamalı. Bunlar kimler? Gebe olanlar. Emziren kadınlar bebeği 12 aydan düşükse eğer, 12 aydan fazlaysa o kişilerde diyetisyen kontrolünde kullanabiliyoruz. Şeker hastalığı varsa, böbrek hastalığı varsa, gut hastalığı varsa bu kişiler özellikle diyetisyenlerine ya da doktoruna sorarak kullanabilirler diyoruz. Eğer benden yardım almak isterseniz aşağıda açıklama kısmında iletişim bilgilerim yazıyor olacak. Oradan bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler dilerim.